Merhabalar, bugün Godot tutorial'ımızın ilk bölümünü çekiyoruz. Bugün bir proje oluşturmayı, e, nodelerin birbiriyle ilişkilerini ve G D Script'te de yavaştan gireceğiz. İlk önce şu e, sol üstte gördüğünüz oluştur butonuna basıyoruz ve burada proje ismi diyor. Biz bu proje ismine deneme yazalım. Burada ileri, mobil ve uyumluluk var. E, uyumluluktan masaüstü, mobil artı web platformlarını destekliyor. Bütün platformlar destekleniyor ama grafikleri biraz az gelişmiş oluyor. Mobilde web yok, masaüstü ve mobil. İleride de sadece masaüstü. Benim tercihim uyumluluğu seçmenizdir. Uyumlulukta çünkü bütün şeyleri destekleyebiliyorsunuz. Buradan göz attan biz bir klasör seçelim. Ee, biz buradan bir klasör seçelim, oluşturalım. Evet, oluşturulsun ve geliyor, Godot yükleniyor. Ve evet, bizim ekranımız burası. Bizim üç boyutlu işimiz yok. iki boyutla şey yapıyoruz. Ve şimdi bunları bir tanımına bakalım. Kullanıcı arayüzü böyle menü falan yapacakken bu işinize yarar. üç B sahne üç boyutlu sahne, iki B sahne ise iki boyutlu sahnedir. Ben genellikle Türkçe kullanıyorum Godot'u. İki boyutlu sahneye basınca bize Node iki D diye bir şey ekler. Bu sizin e, en büyük ebeveyninizdir. Biz e, bu Godot'ta bunlara ebeveyn diyoruz. Şimdi biz buna e, bastığımızda burada e, karakter body iki D falan var. Bunlar bizim nodelerimizdir. Mesela karakter body yapalım. Burada bir uyarı çıkıyor. Böyle uyarılar bir karakter body'nin altında bir şey olması gerektiğinde çıkar. Bu karakter body, e, biz bir karakter oluşturacaksak karakterin hız faktörlerini, hareket etmesini falan bu karakter body sağlar. Bu düğümün bir şekli yok. Bu nedenle diğer nesnelerle çarpışamaz veya onlarla etkileşime giremez diyor. Bu ne demek? Biz buna bir şekil eklemeliyiz. Şekil nedir? Collision shape'tir. Bu bizim şeklimizdir. İlk önce size nodelerden başlamak istedim. Bu niye uyarı veriyor? E, çarpışma şekil iki B'nin işlevi yerine getirmesi için ona bir şekil verilmesi gerekir. Lütfen onun bir şekil kaynağını oluşturun diyor. Yani bizim shape'ımız yok. Shape için e, yeni, bakın burada şey, farklı farklı shape'lı shape'lar var. E, mesela Yeni Circle Shape var burada. Yeni Rectangle Shape. Bu bizim yuvarlak bir şeyi seçer. Mesela bakalım, bu böyle hareket eden yuvarlak bir şey seçiyor. Bu, bunu değiştirirsek kare olsun. Benim ideal, ben bunu kullanırım. Ve bir de burada Sprite iki D diye bir şey vardır. Bu Sprite iki D'de de biz bir görsel eklemek istediğimizde e, bu Sprite iki D'ye bu görseli ekleriz. Mesela bize Godot örnek bir görsel veriyor. Biz bunu buraya sürükleyelim ve bakın biz aa, burayı göstermeyi unuttum. Şimdi bakın her şeyin e, farklı bir e, burada e, değişkenleri vardır. Mesela transformda pozisyonları vardır filan. Biz bunları buradan değiştiririz. Sprite iki D'nin de görsel yani texture şeyi bu menüde saklanır. Birçok e, düğümlerle ilgili şeyimiz bu menüdedir. E, biz bu texture'ı da burada vardır. Biz bu texture'ı buradan sürükledik ve bunu küçültmek için böyle küçültürüz. Ve şimdi e, biz bunu tam manasıyla e, nasıl şeklini küçültmeyi şey yapmadan küçültebiliriz. Biz bunu alta basıp böyle küçülttüğümüzde biz bunu hiçbir şeklinde küçülme e, küçülme olur ama iki tarafta şey yapılır bakın. Şimdi alta basmadan şey yaptım, böyle oldu. Şimdi bu bizim böyle kalsın. Collision shape'ımızı alalım. Niye Collision shape arkada görünüyor? Eğer Sprite iki D eğer burada olursa Collision Shape öne geldi bakarsanız. Şimdi böyle bu Collision, Collision Shape'ı da e, büyütebiliriz. Şimdi bu bunun bir alanı vardır. Mesela e, bunun bir alanı vardır. Biz böyle bunun bir alanını belirledik. Bakın karakter body'deki uyarı da gitti. Karakter body'mizin bir resmi de var. Şimdi bunu kaydetmeyi göstereyim. C T R L S'ye basacaksınız kaydetmek için. E, hemen bu, burada bir tane yeni bir klasör oluşturalım. Diyelim ki mesela e, sahneler diyelim. Sahneler klasörünü oluşturduk. Buna da sahne diyelim. Ve biz şimdi bunu kaydettik. Bu en üsttekinin adını da bu sağ tık yapıp yeniden adlandırdan basıyoruz ve bunun da adını sahne yapıyoruz. Yaptık. C T R L S diyerek bir daha kaydedebiliriz. C T R L S demeyi unutmayın. Yoksa projeni zaten çıkarken sorar size de kaydetmeyi unuttunuz diye.
Şimdi bakın e, sahnelerin içine geldiğimizde sahne nokta T S C N buna basılınca mesela bunu kapattığımızda biz buna ulaşmak için buna basarız. Peki betik nasıl eklenir? Betiği biz buradan ekleriz. Sahneler, bakın bu sahneler diyor. Yani bizim az önce yaptığımız klasörün içine ekleyecek bu kod şey, bu bloğunu, yani betiği. Biz bunu buradan değiştirmek istediğimizde sahnelerden çıkalım. Şuraya gelelim, ana yere. Sahnelerimiz de var bakın burada. Şimdi buradan yeni klasör diyelim ve buraya e, buraya kodlar script diyelim. Yok, biz Türkçe başladık. Türkçe gidelim. Kodlar diyelim. Şimdi kodlar dedik ya, kodlara da sahne kod diyelim. Şimdi kodlar, kodlar, sahne kod diyelim. Oluştur ve bakın sahne kod diye bir şeyimiz oluştu. Ve bakın iki B'ye geçmek istersek böyle, script'e geçmek istersek ise buna basıp script'imize geçiyoruz. Extends node, yani hani bizim başlangıçtakimiz az önce node ikideydi ya, bir de buza bir e, burada eklenti node iki D, yani bunun başının node iki D olduğunu bize burada bildiriyor. Şimdi kodun ama ana temelleri variable'lardır. Böyle variable yazıp mesela hız deriz, eşittir elli deriz. Ve bunu C T R L S yapmayı unutmayın, yoksa kaydolmaz. Var hız eşittir elli. Şimdi çıktığımızı açalım. Mesela var hız eşittir elli, var can eşittir üç gibi şeyler şeyler ekleyebiliriz biz. Şimdi bunlar variable'lardır. Biz burada variable'ı e, başına var getirerek tanımlarız. Ve bir, bu variable'ın bir türü vardır. E, bu mesela tam sayı olduğu için nedir? Integer'dır. Biz burada bunun e, türünü belirtmek istiyorsak buna e, biz burada bunun türünü belirtmek istiyorsak buna integer diyeceğiz. Int, yani integer diyeceğiz. Bu ne? Bu da integer. Niye? Çünkü sayı var. Ee, ve sayı var, bir de bu sayı tam sayı. Eğer biz bunu elli nokta sıfır deseydik elli nokta dört deseydik bu e, integer olmayacaktı. Bu float olacaktı. Şuradaki float olacaktı. Biz buna elli diyoruz ki bu hız. E, biz buna elli diyoruz ki bu integer. Şimdi bu integer var. E, float var. Bir de e, string var. Bir de boolean değer var. String'i göstereyim. Mesela var eşittir var isim olsun. Variable'ımız isim diye bir variable oluşturduk şimdi biz. İsmimiz eşittir e, Ahmet olsun mesela. Biz bu buraya biz bir yazısal değer oluşturduğumuz için biz buna string diyoruz. Yani biz buna string olduğunu belirtiyoruz. Eğer bunu biz mesela integer deseydik e, bu hata verecekti. Biz buna mesela bir integer deseydik bu hata verecekti. Çünkü bu value string. String yani bu value şu. Anladınız? Bakın hata gitti. Mesela şimdi en önemli şey fonksiyonlar Godot'ta. Şimdi siz biraz Godot diline yabancı geldiğiniz için bu terimler size öğrenmesi biraz zor olabilir ama function diyoruz mesela. Burada e, bunu dediğimizde progress var, ready var, ready gibi farklı farklı e, şeyler var. Ben size ilk ready'yi göstereceğim. Ready, ready pass diyelim. Yani bu ready'nin içi boş oldu. Pass boş. Fonksiyon ready, e, biz bu tuşa bastığımızda, yani başlat tuşuna bastığımızda sadece bir kere çalışır fonksiyon ready. Yani bir kere en başlangıçta yapılır. Mesela biz her dilde olduğu gibi daha önce bir dil öğrendiyseniz print değişkeni. Print, e, print mesela biz buraya ismi yazdıralım. Bakın biz burada bir isim variable'ını print'in içinde çağırdık. Şimdi ne olacak? Açık olan birazdan bunu da göstereceğim. Biz ana bir sahne şey yapmadığımız için. Bakın biz print'imize ne demiştik? E, içine isim. İsim neydi? Ahmet'ti. Bakın buraya ne yazdı? Ahmet yazdı. Şimdi buraya Ahmet yazdı. Şimdi mesela biz buraya hız yazsaydık. Biz buraya hız yazsaydık. E, artı can yazsaydık. Ne yapacaktı? elli üç yaptı. Neden elli üç yaptı? Bakın burada elli üç yaptı. Bu bizim e, çıktılarımızı aldığımız yer. Neden elli üç yaptı? Çünkü biz burada bir toplama işlemi yaptık bakın. Ve biz hızla canı topladık. Ama eğer biz bunu virgülle belirtmiş olsaydık beş yüz üç yapacaktı. Çünkü biz, e, az önce artıyla belirttiğimizde bunların ikisini topladık. elli ile, e, bunları biri, e, bunların ikisini şöyle topladık ve elli ile üçün toplamından elli üç etti. Virgül koyduğumuzda ise biz bunları yan yana, e, biz bunları yan yana yazdık. elli ile üç ne eder yan yana yazarsak? beş yüz üç eder. O yüzden beş yüz üç dedi. Biz burada ben boşluk bırakmak istersem şöyle kullanıyorum. Araya da bir tane şey. Bakın şimdi elli ile üç diyecek. elli ile üç dedi mi? Ee, dedi. Şimdi variable'a böylece giriş yaptık. Bir diğer fonksiyonumuz ise fonksiyon process. Bu fonksiyon process ise içindekini sürekli yapar. Her saniye, belki saniyeden daha küçük olacak şekilde her zaman yapar bu içindekini. Biz buna pass dediğimizde yine bunu bırakıyoruz. Biz buna mesela print deseydik şey çökebilirdi. Print hız diyelim. Sürekli hız değişkenini çağıracak bakın. Görüyor musunuz? Sürekli hız değişkenini böyle çağırdı. Çünkü fonksiyon process bunu sürekli yapıyor. Şuradan da belirttiği gibi yüz dört kere e, hız değişkenini çağırmış. Fonksiyon ready ile fonksiyon process çok önemli. Çünkü mesela biz bir fonksiyon olmadan direkt print hmm, hız dediğimizde e, bu bakın bir hata verdi. Çünkü bu bir fonksiyonun içinde yer almıyor. Bunun bir fonksiyonun içinde yer alması gerekiyor. Bu bir fonksiyonun içinde yer almadığı için bize hata verdi. Şimdi e, bakın biz az önce buraya bir şey yapmıştık. Hemen e, bu videodan da şeylere girişmek istemiyorum. Size toplama bölme işlemleriyle ilgili şeyler göstereyim. Mesela bizim burada e, bir birinci değerimiz olsun. Birinci değerimiz olsun. Burada da bizim hemen bir ikin, ikinci değerimiz olsun. Bakın bu bir de bir birinci değer, burada bir ikinci değer yaptı, şey yaptık. Peki niye bunlar hata verdi? Çünkü az önce hız burada tanımlıydı ama biz hızın tanımını aldık. Artık hız diye bir değişken yok. Biz buraya birinci değer yazdığımızda, birinci değer yazdığımızda Ve şuraya ikinci değer, ikinci değer yazdığımızda buranın hatası gitti. Buraya da birinci değer yazdığımızda buranın da hatası gitti. Şimdi bu fonksiyon progress'te bizim işimiz yok. Şimdi e, biz bir şey isteyelim. Size onu da göstereyim, bu videoyu öyle bitireyim. Biz bir hesap makinesi yapalım. Tamam, bu düğümleri e, yavaştan öğrendik. E, düğümler, farklı farklı düğümler var. E, mesela text edit var. Yok, bu text edit işimize yaramaz. Ee, mesela burada texture progress bar. Bu da cana yarıyor. Ee, animation player var burada. Hmm, animation player. Animation player. Bu e, oyuncunun animasyonlarını gerçekleştirmeye ileriki videolarda e, bundan bahsederim. E, Node iki D'nin içinde bu partiküller mesela bir, birine iki D oyunlarda vurunca böyle vurunca böyle ortalığa partiküller, kırmızı kırmızı şeyler sıçrar ya, onları biz Godot'ta böyle yapıyoruz. Kontrolün içinde de daha çok menüsel şeyler var. Mesela burada text edit var. Ee, buraya böyle textler büyütelim şu text edit'i mesela. Bakın biz buraya bir testler içine bir text verdik. Size bunu göstereceğim. Biz buraya bir text edit verdik. Bu text edit e, birden fazla şey yazılabiliyor bu text edit'e. Yani alt satırlara geçilebiliyor. Bunun da bir küçüğü var. Bakın şimdi. Bakın biz bu text edit'in içindekini de değiştirebiliyoruz. Şimdi bakın böyle alttaki şeyleri de geçebiliyoruz. Biz bu text edit'in içindeki şu e, text değişkenini alalım e, ve e, text değişkenini integer yapalım. Yani sayısal bir değere dönüştürelim. Onu da göstereyim size. Ve bir hesap makinesi yapalım. E, ve biz buraya yazsın bunu yapınca. Biz bunun için bir fonksiyon e, progress kullanalım. Biz bunun için bir fonksiyon progress kullanalım. Alta inelim. Ve bir de buraya biz bir buton ekleyelim. Buton da normal bizim bildiğimiz buton. Yani basılabilen bir şey. Çok bir özelliği yok. Butonun da şeyini büyütelim. İçine bir text girilmesine gerek yok. Zaten örnek olarak yapıyoruz. Ve buraya bir tane de label girelim. Label'da e, içinde yazı bulunan şey. Bu az öncekinin içine yazıyı biz düzenleyebiliyorduk o e, oynadığımız yerden şuradan. Farklı farklı şeyler. Aa, fonksiyon progress boş kalmış. Pas yazalım şuraya.
Biz bunun içine farklı farklı şeyler yazabiliyorduk. Ee, böyle ama label gözükmüyor bile. Biz label'ın içine bir şeyler yazabiliyoruz. Bak. Label. Mesela label'ın içine beş yazıyoruz. Böyle geliyor. Biz bu label'ı sonucu göstermek için yapacağız. İki tane e, bundan yapalım. Şu label'ı aşağı indirelim. C T R L D ile kopyalıyoruz. Bakın kopyalandı. Siyah gözüküyor. Biz bunu böyle alalım. Şimdi e, fonksiyon process'te biz bunun bu text'i var ya, biz bunun text'ini alalım ve birinci değer yapalım. Tamam mı? Biz bunun bu text'ini alalım ve birinci değer yapalım. Ee, adı neydi bunun? Bakın. Burada çocuklara erişmek için, yani bir şeyin çocuğuna erişmek için text edit ikide bu para işaretini yapınca hemen göründü. Text edit'e nokta text. Yani biz ne dedik? Text edit'in içindeki şu text'e eriş ve e, bu text'in içini şu yap e, diyebiliriz. Her zaman mesela Y yapsın. Ha, pardon, şeyde belirtmedik. Her zaman mesela bunun içini Y yapsın. Bakın içi Y oldu değil mi? Şimdi biz bunu birinci değer yapacağız. Ee, şu butona basıldığında. Bu butona basıldığını nasıl kontrol edeceğiz? Aa, şurada bakın sinyaller diye bir şey varmış. Bu sinyaller ne? Pressed. Bu sinyaller mesela bir şeye basıldı, bir şeye basıldı, bir şeye basıldı, bir şeye girildi gibi şeyleri biz bu sinyallerle şey yapıyoruz. Buna ilk kere bastığımızda hangi kodun içine ekleyelim? On button pressed diyelim. Bakın biz bunun içine artık bu butona pressed basılmak demek. Yani biz bunun için artık bu butona basıldığında biz o işlemi yapacağız. Ne yapalım? Ee, birinci değeri eşitleyelim. Ee, text edit nokta text'e eşitleyelim birinci değeri. Bakın artık biz bu butona bastığımızda birinci değerimiz text edit nokta text'e eşit. Şimdi ikinci değeri eşitleyelim.
Evet, ikinci değeri de eşitliyoruz ve ikinci değeri de eşitledik. Text edit nokta iki nokta text'ine. Yani birinci değer eşittir. Daha önce varla şey yapmıştık. Şimdi biz bunu bir daha varla yaparsak, pardon, varla yaparsak, çünkü biz bu fonksiyonun içinde şey yaptık. Biz bunu kullandığımızda fonksiyonun içinde kullanabileceğiz. Şimdi biz bu birinci değeri zaten üstte belirtmiştik. Şimdi birinci değerin e, birinci değeri eşitliyoruz biz bu butona basında text edit e, nokta text'ine. İkinci değeri ise şuna eşitliyoruz. Şunun text'ine. Anladınız mı? Biz bu butona bastığımızda ve bastığımızda label, şimdi e, ha child'ını belirtelim. Label hmm, label nokta text. Bakın label'ın da bir text'i var. Label'ın da şurada bir text'i var biz buna ulaşmak istediğimizde. Label nokta text birinci değer artı ikinci değer. Bakın şimdi ne olacak? Y, Y'yi durun. Şunun içinden bir silelim. Fonksiyon progress'i hep silelim. Yoksa hata verecek. İçine pas yazmaya da uğraşmayalım. Bakın şimdi biz buraya altı girelim. Buraya dört girelim. Supply'a bastığımızda string diyor bu değer. Yani birinci değer hani int, integer'dı ya. Biz buna string değeri vermek istiyoruz. O yüzden buradaki integer'ı silmemiz gerekiyor. Ben bu hatayı siz yapmayın diye yaşadım. Ee, bakın başka bir hata daha yaşayacağız ileride. Ama o hata şimdi deneyelim. yetmiş dört dedi. İşte diğer hatamız da buydu. Neden yetmiş dört dedi? Çünkü biz ne yapmadık? Bunları integer'a çevirmedik. Integer'a çevirmede böyle oluyor. Anladınız mı? Biz bunları integer'a çevirmezsek bunlar bir string gibi yan yana yazılır. O artı eğer e, integer olmayan bir soruların o sayıların ortasına gelirse yan yana yazar, toplamaz. Şimdi bakalım. sekiz, üç, Heh. Diğer şeyimiz de bu label nokta text string bir kere. Durun biz ben bunu yapayım, açıklayacağım. Yapayım bir açıklayacağım. Bakın sonucu bir görün. dokuz. seksen dokuz yazmalıydı ama on yedi yazdı. Az önce niye hata aldık ve e, şimdi str yazdığımızda niye şey yaptık? Bir kere biz sayıları bir şeye dönüştürdüğümüzde e, int'i kullanırız ya da str'yi kullanırız. Bir sayıyı bir şeye dönüştürmek istiyorsak. Mesela bu text'in şeyi mutlaka e, string olmalı. Eğer bize biz buna bir integer değeri atarsak biz bu, bu bize hata verir. Biz bunu eşitledik e, bir integer. E, biz bu birinci değeri aslında böyle yaparak şunu eşitledik. Mesela biz buraya dokuz girdiysek biz şunu eşitledik. Bu da ne oluyor tırnak işaretlerinin içinde olduğu için? Bu da ne oluyor? String oluyor. Yani biz bunu string yaptık. Eğer bakın size bir şey göstermek istiyorum. Print ise string iki sayının arasına geldiğinde toplama yapmaz. Bakın çünkü bu string sayısal bir değer değil, bu yazısal bir değer. Toplam yazmak ya yaz yan yana yazacak. Bakın doksan dokuz dedi. Gördünüz mü? Niye böyle oldu peki? Ee, doksan dokuz dedi. Çünkü biz bu artıyı artı string iki değerin yanına geldi. Yani biz de böyle yaptığımızda e, az önce niye şey yaptı? Çünkü bunları biz string bir değere eşitlemiş olduk ve bu yüzden bize az önce yan yana yazdı iki sayıyı. Peki sonra niye hata aldık integer'a çevirdiğimizde? Çünkü label nokta text e, string olmalı ve biz bunu integer yaptık. Bunun içerisinde gerçekleştirince bunu da string'e çevirmek için şu string komutunu kullanacağız. Şu string e, komutunu kullanacağız ve bunun içindeki ilk önce integer'ladı, bunların için topladı. Sonra string yaptı, değere yansıttı. Anladınız mı? O zaman ilk eğitim videomuzu böyle sonlandıralım.